Ağrı Doğubayazıt Şehitlik Caddesi'nden satılık 3+1 daire. Bu 3+1 Şehitlik Caddesi, şöyle görüyorsunuz. Daire burası yeni yapılmış. Şu tarafta Osmanoğlu Petrolü. Bu tarafta satılık yer olan dairedir. Şimdi içeri geçiyorum. Burası girişidir, yeni yapılıyor. Daire burasıdır. Doğalgaz kapıya gelmiş. Bu kapılar da yeni gelmiş, takılacak. Burada iki tane asansör sistemi var. Şurada görüyorsunuz iki tane asansör sistemi. Kapılar da şu an taş takılacak. Ve buranın parkesi olsun. Ne eksik varsa komple hepsi yapılacak, teslim edecek. Eğer ciddi alıcı varsa arayabilir. İletişim 0541 710 51 66. Satılık daire. Ön cephe bakıyor. Şöyle görüyorsunuz ön cephe. Burası komple hepsi anahtar teslim verecektir. Eğer almak isteyen gelip bakabilir. İletişim 0541 710 51 66. Şöyle görüyorsunuz. Satılık daire ön cepheye bakıyor. Hiçbir sorun sıkıntı yok. Şöyle gördüğünüz gibi ön cephe. Burası da bir odası. Burası da aynı ön cephe, köşe başı. Burası da mutfak bölümü. Daha takılmamış ve bu dolaplar komple hepsi takılacak. Yani bütün ne eksik varsa komple hepsi yapılacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi ön cepheye bakıyor. Burası satılıktır. Numarayı tekrardan söylüyorum. Eğer almak isteyen bu numara arasın: 0541 710 51 66. Ağrı Doğubayazıt'tan. Satılık daire.